YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte deepseek hesap açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Deepseek'i kullanmaya başlamak için ilk adım platformun resmi web sitesinden bir hesap oluşturmaktır. Kullanıcılar kişisel ya da işletme hesapları arasından bir seçim yaparak ihtiyaçlarına uygun bir plan ne diyelim seçebiliyorlar. Tabi burada hesabınızı açarken elektronik posta adresi, şifre, bir tane de kullanıcı adı belirlemeniz gerekiyor. Bunlarla birlikte oluştur ya da kayıt ol butonuna basarsanız Deepseek'te hesap açma işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Tabi buradaki hesabınızla ilgili doğrulama kodu gelecek. Bununla girdiğinizde işlem tamamlanacaktır. Bunun uygulamadan da yapılabildiğini sizlere söyleyelim. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.